Perakende.org'dan herkese merhaba. Bu yıl 14.sü düzenlenen Yerel Zincirler Buluşuyor fuarındayız. Yanımızda Eczacıbaşı Geleneksel Kanal Türkiye Satış Müdürü Serhan Karadağ var. Serhan Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Teşekkür ediyoruz. Yoğun bir şekilde Yerel Zincirler Buluşuyor fuarının ilk gününü tamamlamak üzereyiz.
Sağ olun.
Sizler için nasıl geçiyor fuar?
İyi. Yani her sene üstüne koyarak gidiyor. Bu seneki katılımcıdan da, olan kalabalıktan da, tüm Türkiye çapından gelen partnerlerimizle bir arada olmaktan da çok mutluyuz.
Çok güzel.
Gerçekten verimli geçiyor.
Harika. Peki bu yıl 14.sü düzenlenen bu fuarın ana teması birlik ve beraberlik.
Evet.
Bu tema özelinde bu temanın perakende sektörüne katkısını biraz yorumlayıp firmanızın katacağı yenilik ve değişimlerden bahsedebilir misiniz biraz bizim için?
Tabii ki. Şimdi birlik beraberlik her seneki konsept çok değerlidir bizim için ve ciddi bence hem ülkenin hem perakende sektörün ihtiyaçlarını karşılayan sloganlarla gelir bu fuar. Yerel Zincirler Buluşması. Ancak bu seneki birlik beraberlik biz biraz da şeye işi bağlıyoruz, düşünüyoruz. Ortak hareket etme. Yani bugün perakendeci de, üretici de, belki tüketici de artık ortak hareket etmek zorunda. Çünkü koşullar herkes için zorlu. Üretici için üretim, perakendeci için ürünün servisi, tedarik edilebilmesi ve tüketiciye satış sürecindeki fiyatlamasına kadar geçen tüm proseslerinde ciddi yükler var. Daha zorlaştı işler. Tüketici için satın almaya dayalı, tüketici de kendi içinde bir aile ekonomisi yönetme durumunda. O yüzden herkesin ortak hareket etmesi lazım. Bu günkü Yerel Zincirler Buluşuyor fuarındaki de birlik beraberlik söylemi herkesin ortak hareket etmesini anlatması amacıyla, bunu vurgulaması amacıyla çok değerli. Biz de ortak hareket etme adına herkesi dinliyoruz. Perakendecimizi dinliyoruz. Bütün müşterilerimizle ciddi, çok derin hem ekonomik, aslında bir de sosyolojik tüm konularda değerlendirmeler yaptık burada. Daha iyi nasıl iyileştirebiliriz? İşte belki ekonomik anlamda biraz daha müşterilerimize nasıl adım atabiliriz? Bizim perakendecimiz tüketicilerimize nasıl adımlar atabilir? Hayatı daha nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunları konuşuyoruz. İşte bunların hepsini bu birlik beraberlik konsepti altında yapacağız aslında. Ve bunu da bir zaman içinde bence bayağı adım atacağımızı düşünüyorum ki atmak zorundayız.
Yani hem perakende sektörü için hem tüm sektör paydaşları için, perakendeciler için Çok değerli bir tema. Birlik beraberlik kapsamında güzel projeler gerçekleşeceğine inanıyorum.
Evet.
Sizin de bu konuda değerli paylaşımlarınız olacak.
Bizim aslında bu konuda bilincimiz bayağı yaklaşık 1-1,5 senedir çok gelişti. Çok net ifadelerle projeleri adlandırmak istemiyorum. Çünkü daha hayata geçirmedik. Ancak özellikle iki proje yakın vadede aksiyona dönecek. Özellikle yerel marketçilik adına Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri olarak sunacağımız bir takım ekstra faydalar olacak. Bu kanalı geliştirme, bu kanalın üstünden tüketicilere daha çok ulaşabilme, daha derin bağlar kurma, aynı zamanda kategorilerimiz içinde olan bebek temizlik ürünlerinde hem perakendecilerimizi hem tüketicilerimizi eğitecek şekilde anne bebek uygulamaları sunmayı planlıyoruz. Pazarlama departmanımız arka tarafta bunları çalışıyor. Böyle güçlü planlarla tüketiciye ve perakendeciye fayda sağlayacak projelerle geliyor olacağız. Büyük ihtimalle bunlar 2024'ün ilk çeyreğinde olacak. O gün oturup konuştuğumuz zaman daha detaylı, daha bu konuya hizmet eden, elle tutulur projeleri de anlatabileceğim bir şey inşallah söyleşi yaparız.
O gün geldiğinde daha detaylandırırız o zaman bu projeleri.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkürler. İkinci soruma şöyle geçeyim.
Buyurun.
Gıda ve tüketim maddeleri gibi temel ürünlerdeki fiyat artışları en çok hangi tüketici gruplarını etkiliyor ve biz bu etkileri nasıl hafifletebiliriz? Tüketiciler daha yüksek fiyatlarla başa çıkmak için tasarruf ve alışveriş alışkanlıklarını nasıl değiştiriyorlar?
Hı.
Biraz bu konuya değinebilir miyiz?
Şimdi eskiden herhangi bir ekonomik gerilemede hep şey söylenir. C, D segmentinde büyük bir gerileme olur ve tüketim alışkanlıkları daralır denirdi. Bugün bizim ölçümlediğimiz toplumun her kesimi, A segment dediğimizde, B segment dediğimizde C, D zaten çok zorlanıyor. Bu dört segmentin dördü de ciddi tasarruf tedbirleri almaya başladı. Bu da özellikle niş diye adlandırdığımız kategorilerde her zaman niş kategorilerin alıcısı olur söylemimizi de değiştirmeye başladı. Artık insanlar çok bunu ölçümlüyoruz. En yüksek kategoride gördüğünün bir tık altına çok hızlı geçebiliyor. Tasarruf yapma ihtiyacı hissediyor. Buna göre de üreticilerin tabii pozisyon alması gerekiyor. Perakendecilerin de pozisyon alması gerekiyor. Üreticiler olarak bizim buradaki gözlemlediğimiz tüketici ya stoklamaya gidiyor, zam geçişini, piyasanın maliyetlerinin artacağını düşündüğü anda tüketici evlerinde kendini stoklamaya yöneliyor ve bu stoklamayla ciddi alışverişler yapıyor ve uzun vadeli satın almalar yapıyor. Bugün Türk tüketicisi 4 ay, 5 ay, 6 aylık stoklamalarla hayatını idame ettiriyor. Bunu çok görüyoruz. Kendi ürünlerimize de yansıyor. Bu stokçuluğu, stoklama isteğini tüketicinin fark ettikten sonra da biz de ambalaj size'larımızı, hacimlerimizi büyüttük. Yani tüketicinin stoklanmasına izin verecek Yeni ürünler geliştirdik. Örneğin daha önce 32'li tuvalet kağıdı, bizim Selpak, Solo, Silen markalarımız var. 32'li tuvalet kağıdı en çok stoklanan ürünken biz bunun 40'lısını çıkardık ki tüketici stoklamada kendini daha rahat hissetsin. İşte 12'li havlumuz varken bunu 16'lı havlu olarak geliştirdik. Gene stoklamasına yardımcı olsun. İşte bizim ıslak mendillerimiz özellikle anne bebek kullanımı için olan üçlü mendilken beşli altılı mendillere yöneldik. 12'li mendillere yöneldik. Amaç burada tüketicinin o kendi stoklanma ihtiyacını cevap verebilmekti. Buna göre gözlemlemeye devam edeceğiz. Belki daha büyük size'da litrelik, daha büyük litrelerde, büyük şişelerde ürünler de çıkarabiliriz. Bunlara da bakıyoruz. Artık pazar nereye giderse, tüketici ne isterse oraya göre biz de yönleneceğiz.
Çok güzel. Peki bununla birlikte online alışverişteki etkisi nasıl yansıdı?
Online'da zaten pandeminin getirisiyle çok büyük bir alışkanlık başladı. Perakende tarafını biliyorum. Online'a kafa yoran perakendecilerimizin cirolarının neredeyse %15'leri artık şeyi buldu, online'ı buldu. Ve online'dan ciddi gelir elde ediyorlar. Ciddi satışlar elde ediyorlar. Eczacıbaşı Tüketim olarak biz de bütün online platformlarda varız. Aynı zamanda kendi iç yapımızda Insight online platformlarımız da var. Hem Eczacıbaşı Holding çalışanlarına yönelik, iç tüketime yönelik bir internet, bir sosyal medya platformumuz var. Hem de mevcut olan online platformların hepsiyle de satış anlamında ve aynı zamanda pazarlama aktiviteleri anlamında işbirliği içindeyiz. Mümkün olunca fazla kullanmaya çalışıyoruz çünkü gelecek burada. Çok net artık. Yatırımlarımız da bu yönde. İçeride hem holdingin hem tüketim ürünleri tarafında ciddi geniş ekipler var. Hem pazarlama aktivitelerini sosyal medya üzerinden hem de satış aktivitelerini yürütecek. Sadece bu konuya dedike oluşturduğumuz yeni bir ekibimiz var. Yeni ekip dediğim aslında 2 sene oldu ve o çok her geçen gün daha ileriye yönelik adımlar atıyorlar. Bu işi önceden fark ettik. Bu iş daha da büyüyecek, onu da biliyoruz. O büyümeye yönelik de biz de pozisyonumuzu alıyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Tüketici bilincinin artması ve sürdürülebilir ürün talebinin büyümesiyle birlikte şirketinizin ürün geliştirme süreçleri nasıl etkilendi? Biraz bu konudaki yaptığınız yatırımlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. Ya biz bugün şeyi görüyoruz. Artık Anadolu'da Anadolu kaplanı diye adlandırdığımız küçük üreticiler bile sürdürülebilirlik adına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çok ciddi bir bilinç var. Eczacıbaşı Holding olarak çok çevreye duyarlı, insana duyarlı, topluma duyarlı politikalar gütmüştür bu zamana kadar. Çevreye duyarlı kısmını da hep global anlamda da işbirlikleriyle geliştirmiştir. Ancak son dönemde bizim bu yaptığımız uygulamaların özellikle Anadolu'daki işte KOBİ'lerde de uygulandığını görüyoruz. Bu bizi daha da iştahlandırıyor ve burada öncü olduğumuzu görünce, insanların da bu öncülüğe göre hareket ettiğini görünce biz de takip edildiğimizi bildiğimizden ona göre uygulamalara geçtik. İnsanlara daha çok örnek sunalım diye.
İlk uygulamamız kendi Gebze fabrikamızda, Gebze üretim fabrikamızdaki güneş enerjisi santralleri kurmak fabrikanın çatısına. Buradan aldığımız verimle de tüm iç enerji tüketimimizi sağlıyoruz. Aynı zamanda ciddi bir su tasarrufu sağlatacak bir proje başladı 2022'nin başında.
Bu suyun tasarruf oranından biraz bahsedebilir miyiz?
2022'de 32.400 ton metreküp tasarruf yapıldı. 2023'te de bu aynı oran değil, hatta bir tık üstü bir hedef kondu. Şu anda da hedefe yakın gidiyoruz. Sene sonu bakıp değerlendireceğiz. Ama geçen seneki su tasarrufu çok yüksek bir oran olduğu için bu sene ciddi bir agresif bir hedefimiz var aslında. Ama bunu da gerçekleştirmeye amaçlıyoruz. Ciddi de şirketin karnelerinde insanların KPI dediğimiz gerçekleşme hedeflerinde bu verimlilik, bu tasarruf da insanlara hedef olarak verildi. Ekiplerimize hedef olarak verildi. Ekiplerimize böyle bir hedef almaktan çok memnun. Umarım büyüterek bu işi, bu tasarruf rakamlarını büyüterek devam edeceğiz. Ciddi bir su tasarrufu var ve bu geri dönüşümle beraber tekrar üretim proseslerine geri yansıyor. Ürün bazlı da sürdürülebilirlik çalışmalarımız var. Çünkü biliyorsunuz bizim ana işimiz kağıt işi. Yani tuvalet kağıdı, kağıt havlu, peçete, mendil üretimi. Ve ciddi buradaki kağıt tüketimini mümkün olduğunca tasarruflu ve çevreye duyarlı hale getirecek, çevreye zarar vermeyecek şekilde projelerle geliştiriyoruz. Yakın vadede Solo ürün grubunda, ürün kategorisinde, Solo markamızda sürdürülebilirlik adına bir seri çıkacak. Bununla ilgili çok şu an bahsedemem ama o seri çıktığında ciddi tüketici nezdinde de sürdürülebilirliğe kafa yoran ve sürdürülebilir ürünleri dikkate alıp onu takip eden, o ürünleri almaya çalışan bir hedef kitle var Türkiye'de ve her geçen gün sayıları büyüyor. Tam onlara hizmet edecek kağıt kategorisinde tam isteklerini karşılayacak bir seriyle geliyoruz.
Teşekkür ediyorum Serhan Bey. Peki bu tasarruf çalışmalarınızdan, planlamalarınızdan bahsettiniz. Bununla birlikte yeni ürün görebilecek miyiz? Biraz bu konu özelinde yeni ürünleriniz olacak mı? Buna biraz değinebilir miyiz?
Bu sene 2023'ün 6. ayından sonra iki tane ürünümüzde Solo kategori, Solo markamızın altında iki ürün lanse ettik. Lansmanını yaptık. Ürünlerin ikisi de aslında bu tasarruf, bahsettiğimiz tasarrufları tüketicinin tasarruf arayışına da hizmet eden ürünler. Bir tanesi Solo yüzey temizleyici mendiller. Hem yüzey temizleme adına kategori çok büyümekte, hem de yüzey temizleme mevcut temizleme alışkanlıklarının yanında daha kolay, daha pratik ve daha uygun fiyatla tüketicinin temizlemek istediği alanı rahatlıkla temizleyebiliyor. Bir ıslak mendille, deterjanlı bir ıslak mendille, o deterjanın verdiği de ekstra efektle bir banyoyu iki parça mendille diyebilirim size, bütün bir banyoyu temizleyebiliyorsunuz. Oradaki tüm yüzeylerdeki Görmek istemediğiniz kalıntıları yok edebiliyorsunuz. Ve bunu gerçekten çok uygun, çok hesaplı bir fiyatlamayla yapıyorsunuz. Solo X Large adıyla, yüzey temizleme mendilleri adıyla bir ürün çıkardık ve gerçekten pazarın da şu an gittiği yönü orası, onu da gördük. Ve ciddi de talep alıyoruz. Sağ olsunlar tüketicilerimiz de bu konuda teveccüh gösteriyor bize. Büyüyecek bir iş ve tasarruf olarak da tüketicilerimizin kesesini mümkün olunca rahatlatacak bir ürün oldu. Diğer ürünümüz de Solo Rulo Kağıt Bez. Marketlerimize yeni dağılıyor. Burada da mevcut sarı bezlere ikame bir ürün olarak çıktı. Ancak tüketim olarak hem uzun vade tüketim sağlıyor hem de gerçekten konforlu bir temizlik sağlıyor. Bu ürün de yakın zamanda bir reklam yatırımıyla destekleyeceğimiz, ciddi de arkasında duracağımız bir ürün oldu. Her zaman tüketiciyi düşünmeye devam edeceğiz.
Paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istedikleriniz var mı?
Bu birlik beraberlik bozulmasın inşallah. Bu fuar her geçen gün, her sene daha büyüsün. Bir arada olalım. Bugünkü bu birlik beraberlik söylemi, sloganı 2024 senesine, artık yeni senede yansısın. Başta söylediğim gibi tüm paydaşlarımıza yansısın. Ben de, perakendecim de, tüketicim de üçlü olarak bir arada herkesin birbirini kollayacağı bir düzene geçelim. Buna kafa yoralım. Umarım bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Çünkü herkes de buna çok istekli. Bugün de anladık bunu. Sizlere de bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Konuk olarak sizleri ağırlamaktan son derece memnun olduk.
Sağ olun. Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.